Herkese merhaba. Bugün sterlin dolar üzerine konuşmak istiyoruz. Daha önce de paylaştığımız gibi pariteyi İngiltere ve ABD cephesindeki faiz artırımı zamanlamaları yönlendirmekte. Bu bağlamda İngiltere'nin faizi daha önce artıracağı şeklinde temel bir varsayımla dahi paritenin yönünün yukarı olacağını belirtmek mümkün olabilir. Bunun yanı sıra Fed'in küresel piyasaları da gözetmek gibi bir bakış açısına sahip olma mecburiyeti de yeri geldiğinde dolar endeksinin değer kazanımındaki ivmeyi sınırlandırırken İngiltere Merkez Bankası'nın ise küresel ölçekteki etkinliğinin daha az olması ve alınacak faiz artırım zamanlamasına ilişkin kararların küresel piyasalara etkisinin çok olmayacak olmasından dolayı faiz artırım zamanlamasına ilişkin verilecek kararın tamamıyla verilerin gücüne bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda sterlin doların bu analitik ile yönünün yukarı olmaya devam edeceğini, bu nedenle de fırsatlar sunmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Teknik olarak baktığımızda 2 saatlik grafikte daha önce de paylaştığımız 1.70.66'daki Fibo 23.6 düzeltme seviyesinin aşağı yönlü hareketi durdurmada oldukça önemli olduğunu görüyoruz. 2013 Eylül'den bugüne gördüğümüz geniş konsolidasyonun 2014 Temmuz itibariyle yukarı yönde kırıldığını görüyoruz. Fakat İngiltere cephesinde bu ay başında gelen güçlü veriler ve faiz artırımının erkene çekilmesinin fiyatlamasının yoğunlaştığı dönemi takiben Fed cephesinin de erken faiz artırım fiyatlamasının yapılmasıyla tekrar sıkışma bölgesine girildiğini, ancak burada 1.70-66 desteğine takıldığını görüyoruz. Günlük grafikte de Kasım 2013'ten gelen yukarı kanalın muntazam şekilde devam ettiği, bu süreçte de aşağı hareketin 1.70-55 desteğiyle limitleneceği görülmekte. Bu seviyenin kırılması durumunda yukarı kanaldan bir sarkma oluşmuş olacak. Fakat sarkmanın arkasından 1.69-40 desteği devreye girebilecektir. Özetle yukarı hareketin devam etmesi için şartların mevcudiyetini koruduğunu düşünüyoruz. Tekrar görüşmek üzere.